Yakışıklı Colt aldım. Şimdi saça başlayalım. Şey de gelmiş. Oynayacağım. Şu anda yanımda Azerbaycan kardeşim var. Azerbaycan kardeşlerimize selamlar olsun. Param gitti param. Yakışıklı Colt aldım. Umarım güzeldir ama kötüdür. Ya bu ne ya? Ya bak özel ses efekti bile yok ya. Ya bak normal silah sıkıyor. Ben hiç böyle beklemedim ya. Ya of ya. Siktir. Pardon küfür et. Pardon küfür olabilir. Yok değil o. Neyse. Vale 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 vale. Uy lan. Yakışıklı koltuğun yerine alsaydım ya. Şuradan karamela kol daha iyi lan. Keşke bunu alsaymışsın. Lan bu daha iyi. Köpek balığı kol daha iyi. Ya. Ay. Of neyse. Abi Akın şu anda burada ön kayıt olmayanların var burada. Bakın çok kulüp var burada. Mesela Mega Kumbara. Ben buradan gelelim Mega Kumbara yazalım. Mega Kumbara. Mega Kumbara salladım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. He bu. Azerbaycan bir kartı kankam var. Bu. Bakın buna gelin lütfen. Gidin ve buna katılın. Ben katılamıyorum. Kulübüm var.
Ben onun yerine neden aldım ya? Köpek balığı kol daha iyiydi ya, onu söyleyeyim. Bir köpek balığı kolta bak. Bir sana bak ya. Ben aldığıma pişman oldum ya. Şuna bak, özel kaplama, özel animasyon, özel efekt, her şey var da. Her şey değil yani. Bakın. Vuruşlar aynı olabilir var. Oy, vuruşları da farklı. Şu şuna bakalım bir. Bakın normal zaten hiper şarj kullanımı. Geçmek, geçmek. Geçmişmişmiş. Yani geçmek. Neyse. Arkadaşlar kayıt olmayanlar varsa olabilir. Zaten olmayanların biliyorsunuz. Olmayanlar biliyor zaten ne yapacağını. Ben onu söylemiyorum bir şey. Lan kimse Godzilla olmayacak mı? Ya kimse Godzilla olmasın. Vay. Üç top atabiliyorum. Gel buraya, gel buraya. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Anam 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 anam. Hey desiniz. Oh böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Level level. Level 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 level. Hmm. Böyle böyle böyle. Lan o kadar gitmez ya. Bizim takım mal. Hadi ya. Hmm. Uy, Bonnie daha iyi lan burada. Vazgeçtim çok. Nezik ya. Nezik ya. Ya Bonnie neden oynuyoruz ki? Nefret ediyorum zaten. Lan! Della bela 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 bela. Della bela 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 bela. Bela bela. Bonnie oynuyor. Lan. Tek ben o ultiyi kullanmadım canım. Oh oh oh. Lan. Zor efekt. Ben ağzımla yaptım zor efekt. Efekt yapamıyorum. Skinim. Allah bala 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 bala. Bala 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 bala.
Aha, oraya gidiyor lan, gitme gitme. Ya gidin ya. Bir buçuk gelsin. Ya her dakika küfür etmek istemiyorum ama. Hayır. Budu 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 budu. Hadi. Küfürlü. Gel buraya sen. Lan ya, of nasıl kaçabiliyor onu şaştım. What? Crazy. Sakın ya. Sakın sakın bari kadın. Tamam tamam vazgeçtim, kadama kadama. Of ya. Crazy. Neyse bu tur oynanmaz ya. Neyse ben burada aldım ama pişman oldum diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Of. Neden ben? Neden? Neden? Of. Şuna bakalım. Süper Ender kostümü. İkisi de aynı aslında. Takımdan atıldı mı? Gel, gelmiyor mu ya? Demek gelmiyor. İnan linkim göster. Neyse arkadaşlar ben kendime bir saat gireyim. <clears throat> Çok pişmanım. Çok pişmanım. Çok pişmanım ya. Şu anda artık vazgeçtim mi? Şey sıksın her dakika mücevher mi diyor oldu lan ona. Krav, krav hiçbir şey olmadı. Hadi gidelim biz bunları öldürürüz. Uy, çok güzel oynadım. Hediyemi gösteririm. Bu dur bitsin. İsterseniz arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Adınızı yaparsınız. Ben size yaparım onu. Bak bu kostüm artık alamadım diye dünya bana bu kostümü gösteriyor ki. Artık param pulun olunca alacaksın bu kostümü oğlum. Diyor sanki ya. Dünya. Neyse. Ölmedik helal. O görevi tamamladık. Hemen şuradan şöyle.
Güzel tamamladık. Hem bunu aldık. Bir şey çıkmayacak yüzde yüz içinden biliyorum zaten. Evet. Hemen size I D'mi göstereyim. Burada I D'm. İsterseniz arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Sizi seviyorum. Ve bye bye.